Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili yaylar, ben bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Hemen ardından da tarot kartlarımla iş hayatınızı ve aşk hayatınızı ayrı ayrı yorumlayacağım. Evet, hazırsanız başlayalım sevgili yay burçları. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Bu arada beni ilk defa izliyorsanız sizler de kanalıma hoş geldiniz. Henüz abone değilseniz abone olabilir, videolarımı beğenip beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum sevgili yay burçları. Evet, şimdi arkadaşlar, bir konuda gerçekten çok fazla kendinizi anlatamıyorsunuz siz bu ara. 3 kişi var karşınızda. Aileden veya yakın çevrenizden birileri olabilir. Ama böyle onlara kendinizi anlatmak istiyorsunuz. Sanki sıkıntıda olduğunuz bir konu var. Bunu anlatacaksınız arkadaşlar. Bir 3 vakte kadar işte bir arada toplanıp siz de kendinizi anlatabileceksiniz. İçinde bulunduğunuz bir çıkmaz var. Bu çıkmazı anlatmak istiyorsunuz. Başta belki karşınızdaki kişiler üzülmesin diye bir şeyleri söylemiyorsunuz ama söyleyeceksiniz. Yani kendinizi açacaksınız sevgili yay burçları. Bu arada beşli bir zamanda bu 5 hafta içerisinde görünüyor. Çok ani bir şekilde gelişecek olan, bakın hepiniz için olmayabilir bu ama eğer birisini seviyorsanız ve karşılıklı bir sevginiz varsa evlilik kararı alabilirsiniz. 5 hafta içerisinde çok sürpriz gelişmeler olabilir. Veya bir evlilik teklifi alabilirsiniz, evlilik teklifi yapabilirsiniz. Yani hayatınızda bir anda böyle bir evlilik gündemi olabilir. Eğer böyle bir gündeminiz imkansızsa şunu da söyleyeyim, bu bir yakınınızla ilgili de olabilir. Yani yakın etrafınızdan birisinin böyle bir gündemiyle karşı karşıya kalacaksınız sevgili yay burçları. Evet, bu arada çok dikkat çekiyorsunuz. Bakın burada yani yaptıklarınızla dikkat çekiyorsunuz. Bir de güzel enerjinizle de dikkat çekiyorsunuz. Gerçekten yüksek bir enerjiniz var. Böyle özellikle sizinle bu aralar işte işi gereği ya da herhangi bir gereklilikten dolayı yollarını ayıran birisi var. Yani aynı yerde çalışıyorsunuz. İşte kişi gidiyor olabilir, böyle bir şey. Ya böyle sizden ayrılmak istemiyor bu insan. O kadar alışmış ki size. Bir arkadaşınız olabilir bu. Gerçekten onu böyle motive etmenize alışmış, pozitif enerjinize alışmış. O kadar güzel şeyler paylaşmışsınız ki sizden böyle ayrılmakta zorlanıyor. Birini böyle hatıralar, anılar biriktirdiğini görüyorum sizinle ilgili. Hatta işte böyle fotoğraflar çekiyor olabilirsiniz. Yan yana anılar biriktiriyor olabilirsiniz. Ama bu kişinin yanınızdan gitmesi, bulunduğunuz yerden gitmesi Bir gereklilikten kaynaklanıyor. Bu arada bir soru işareti var aklınızda. Böyle bakın birisiyle ilgili bir konuyu merak ediyor gibisiniz. Ve merak ettiğiniz konuda bazı sorularınız cevap bulacak. Arkadaşlar uzakta olan, sevdiğiniz uzakta mı? Aklınızdaki kişi uzakta mı? Veya mesafe var, görüşmüyor musunuz, konuşmuyor musunuz? Şöyle söyleyeyim. Mesafe olan birisiyle diyor ki tekrar bir araya gelişiniz var. Yani bir mesafe bitecek, yakınlaşacaksınız. Ama bu daha çok böyle özel hayatınızla ilgili, yani sevdiğiniz, aşık olduğunuz bir insanla ilgili bir konu sevgili yay burçları. Evet, bazılarınız bir boşlukta hissediyorsunuz. Çok ani kararlar almamalısınız. Böyle boşlukta hissedilen zamanlarda hani kişi çok acele kararlar alabiliyor. Bir anda işte bir yola çıkabiliyor, bir anda hayatını değiştirebiliyor. Böyle durumlardan biraz uzak durmanız lazım. Yani çok ani kararlar almayın sevgili yay burçları. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız ve kendi işinizde yükselmek istiyorsanız bunun için çok az kalmış. Bazı şeylerden tam böyle olacakken vazgeçmeyin. Öyle bir şeydesiniz ki, enerjidesiniz ki, yani böyle bir şey olacakken bir anda siz vazgeçebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen vazgeçmeyin. Çünkü tam böyle her şeyin olduğu, artık tamamlandığı bir dönem. O yüzden yakında emeklerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar böyle sıkıntıda olan bir akrabanız mı diyeyim? Yani böyle bir haber gelecek size de. Bu kişinin ferahlığını duyacaksınız yalnız. Sıkıntıda olan birisinin ferahlık haberi gelecek arkadaşlar. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yay burçları. Şimdi, evet. Böyle yalnız mı hissediyorsunuz? Bazılarınız yalnız hissediyor. Şöyle başımı yaslayacağım bir omuz arıyorum diyen yay burçları var. Normalde çok güçlü yapılarsınız. Normal çok güçlü yapıda insanlarsınız ama yani bu ara böyle ihtiyaç duyuyorsunuz ya bir dost eline. Hani konuşsam, anlatsam kendime, biraz da beni dinlese karşımdaki kişi, biraz da ben anlatsam, söylesem diyen yay burçları var gerçekten de. Ama çok dostane yaklaşan bir insan da var yanınızda. Onun desteğini göreceksiniz. İki kişinin sizinle alakalı böyle biraz merakta olduğunu görüyorum. Yani ailenizden iki kişi olabilir ya da çok sevdiğiniz iki insan. Merak ediyorlar. Neredesin? İşte iyi durumda mısın? Hayatında ne oluyor?
Bir sıkıntın mı var? O kadar merak ediyorlar ki şu anda. Onlarla iletişimde olmanız lazım arkadaşlar. Eğer ailenizden birileriyle aranızda yol mesafesi varsa yani konuşmakta fayda var. Çünkü aşırı merak ediyorlar size. Aşırı derecede böyle akılları sizde diyebilirim. Maddi konularla ilgili sürpriz gelişmeler bekleyin. Beklediğiniz para gelebilir. Beklemediğiniz bir maddi gelir de olabilir. Bakın hiç hesapta olmayan bir şey olacak. Hiç hesapta yok. Bir anda maddi anlamda gelişmeler olacak hayatınızda. Kazançlarınız artabilir, işiniz değişebilir, daha iyi kazançlı bir işe geçiş yapabilirsiniz gibi. Böyle sürprizlere de hazır olun. Evet. Şimdi şöyle, evet, kahve falınızı yorumladım arkadaşlar. Bir de tarot bakacağım. Aşk hayatınıza ve iş hayatınıza biliyorsunuz ki ayrı ayrı bakıyorum. Öncelikle aşk hayatınıza bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili sorular sorabilirsiniz. Onunla ilgili şöyle odaklanın arkadaşlar. Bakalım neler söyleyecek kartlarımız sizler için. Sevdiğiniz insan ve sizin için. Şimdi arkadaşlar sizin aranızda bir blokaj var. Bir kere onu söyleyeyim. Bir engeller var. Yani siz birbirinizi seviyorsunuz ama nazar olabilir. Kem göz olabilir. Birilerinin negatif enerjisi olabilir. Birilerinin negatif enerjisi yansımış. Yalnız karşı tarafta da bir şey var. Kopamadığı bir şey var. Bakın ona biraz sitemlisiniz siz. Aklınızdaki kişiye. Yani bir şeyden kopamıyor bu insan. Bu ailesi olabilir, işiyle ilgili bir şey olabilir ya da belki kötü bir alışkanlığı olabilir. Bu hepiniz için geçerli değil tabii ki ama bir şeyden kopması lazım onun. Onu değiştirmesi lazım. Çok istiyorsunuz değiştirmesini. Ama böyle olur mu olmaz mı? Hani orada biraz soru işaretleriniz de var. Ondan bekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sizin aklınızdaki kişiden artık hayatınızdaki bu durum için bir şeyler yapmasını bekliyorsunuz. Yapacak mı? Yapacak. Hani böyle 3-4 vadede birazcık daha bakın sizi mutluluk bekliyor diyor. Mutlu olacaksınız. Aslında siz birbirinizi seviyorsunuz ve birbirinize çok da iyi geliyorsunuz ama size böyle yani yalan yanlış dedikodular geliyor. İşte siz birbirinize iyi gelmiyorsunuz, siz birbirinize anlaşamıyorsunuz. Size etkileyenler oluyor arkadaşlar. Çok inanmayın. Yani kişilerin çok da her eleştirisini de kabul etmek zorunda değilsiniz. Veya her konuşması doğru diye bir şey yok. O yüzden bunu unutmayın. Yani siz birbirinize gerçekten uyumlusunuz. Bunu unutmadan hareket ederseniz herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bu arada şöyle konuşturma kartlarıma da bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi size ne söylerdi? Seni çok merak ediyorum diyor arkadaşlar. Seni çok merak ediyorum diyor size.
Evet, her gün, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor. Gayet güzel, gayet net kartlar açılıyor. Yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Aranızdaki blokajlardan birisi egosu olabilir. Bunu değiştirmesi gerekiyor. Ama sonuç olarak diyor ki seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Çok güzel. Yani konuşturma kartlarımız sonuç olarak çok güzel bir aslında bilinçaltı gösterdi bize. Yani ciddi adımlar atmak istediğine dair göründü karşı tarafla ilgili. Evet, şimdi şöyle aşk hayatınızı yorumladım. Sevgili yaylar, sırada iş hayatınız var. İş hayatınızla ilgili de bakalım. Şimdi arkadaşlar, narsist bir patron, narsist bir belki şef ya da bir arkadaşınız iş yerinizde. Biraz bunaltmış sizi. Kendi ışığınızı söndürmüşsünüz. Bakın onun sözlerinden çok etkileniyorsunuz. Söylediklerini çok umursuyorsunuz. Ama böyle bir mobbing yapıyor sanki size. O yüzden de oluyor bu. Ama çok güçlüsünüz. Bakın bir yıldız gibi parlıyorsunuz. Bu insan sizin bu kadar parlamanızdan rahatsız zaten. Bir şeyler yapabilmenizden, başarınızdan rahatsız. Ama şunu söyleyeyim, bırakmayın arkadaşlar. Bırakmayın çünkü güzel devam ediyorsunuz. İşle ilgili kendinize inanın. Bir de buradayım işte hep burada sonuna kadar burada kalacağım, hep bu sıkıntıları çekeceğim düşüncesinden çıkın. Bakın şansınız açılacak. Açılan kartlar diyor ki bir anda şansın açılır diyor. Hep burada olmayacaksın, hep sıkıntı çekmeyeceksin diyor kartlar. Sonsuza kadar sorunlar devam edecekmiş gibi davranma diyor kartlar. Kendine inan diyor. Bir şeyler değişecek, bir anda güzelleşecek diyor. İşle ilgili özellikle arkadaşlar akışa bırakacaksınız. Bir süre daha böyle sabırlı olacaksınız. Akışa bırakarak ilerleyeceksiniz. Sonra öyle bir şey olacak ki siz var olan işinizde ya terfi alacaksınız ya birim değişikliği olacak ama bu daha üst bir birim olmasıyla ilgili güç alacaksınız, güçleneceksiniz diyor. Yani size sıkıntı veren, sizi üzen de her kimse onun karşısında daha güçlü bir durumda olacaksınız. Onu da söylemek isterim. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.